Dünyanın en hızlı üç hayvanı. Numara üç. Çita. Bu gerçek hız kralıdır. Şaşırtıcı bir ivme ile sadece birkaç saniye içinde inanılmaz hızlara ulaşabilir. yüz kilometre saat hıza kadar koşabilir, bu da onu karada yaşayan en hızlı hayvan yapar. Kendini bir araba kadar hızlı koşarken hayal et. Numara iki. Kara marlin. Bu balık denizdeki başarıları ve inanılmaz hızlarda yüzme yeteneği ile tanınır. Maksimum yüz otuz kilometre saat hızı ile dünyanın en hızlı deniz hayvanı olarak kabul edilir. Bu, su altında bir roket gibidir. Bir numarayı vermeden önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Numara bir. Şahin. Keskin kanatları ve nefes kesen avlanma tekniği ile avını yakalamak için dalış yaparken üç yüz yirmi kilometre saat hıza ulaşabilir. O hayvanlar aleminin en hızlı yırtıcısıdır. Gökyüzünün kralı. Bu Süpermen'in bir kuşa dönüşmesi gibidir. Kendini bu hayvanlar kadar hızlı hayal et. Baş döndürücü bir hızda koşmak ya da okyanusun derinliklerinde zarifçe yüzmek. Böyle bir hızla ne yapardın? Yorumlarda bana söyle ve abone ol.